Ama sen başka bir kollarda, tam sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim vardı. Alacaklıyım yıllardan, acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum cennet.
Ah pişti te yar bira dünya xarabe, ah pişti te.
Yo. <laughs> Evet. Yok artık. Belki. Evet. Yedim de geldim.
Yeah.
I got supplies.
Check. Son, so bist du die One. Jeden Tag ist jetzt ein Sonntag.
Zıkkımın dibi yani.
Yandan yandan çek.
Oh yandan yandan.
Oh yandan yandan.
Oh yandan yandan.
Oh yandan.
Aa bak şurası da eski sevgilimin evi.
E orası benim evim.
Hello. Hello.
Merhabana merhaba, naber Cemre? Gözlerin mavi tabi, kalbim senle. Çiçekler açar, Cemre solmaz. Çiçek kadar güzelsin, olmazsan olmaz.
Ah pişti te yar bira dünya xarabe, ah pişti te yar Ezrail canım bibe.
Benim babam bir polis.
Olamaz.
Evet öyle. Polis ve senin cezanı kesecek.
Küçük kız, gerçekten üzgünüm.
Şeker ister misin?
Hayır.
Şeker ister misin?
Hayır.
Hayatta ayakta durmayı beceremeyenler arkamızdan konuşarak karşımızda durmaya çalışıyorlar. İstediğini söyleyen istemediğini işitir. Biz başlıyoruz, vaziyet alın.
Sıkı dur, sıkı dur, kırpma gözlerini hiç. Hey. Yutma sözlerini.
Geldim ödüle. Oo, şu an karnım o kadar tok ki yürüyemiyorum. Buraya kadar böyle böyle geldim göbek.
Hanım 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 ey hanım ey hanım ey hanım ey.
Oh yandan yandan çek.
Oh yandan yandan.
Oh yandan yandan.
Oh yandan yandan.
Oh yandan yandan.
Ben yeniden yapacağım. Oh yandan yandan.
Beraber oh.
Oh yandan yandan.
Yandan
Yandan yandan yandan yandan yandanlanıyor.
Aferin aferin. Ha, aferin. O sarı kafa buraya gelecek, söyleyin ona, bekliyorum burada.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi, oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille. Sarı kafa.
TikTok çekiyoruz, çek. Dırı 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 dı, dırı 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 dı, dırı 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 dı.
Olacağını bilmesem emindim zaten geleceğinden, gördün beni sen merceğinden.
Hayatını s**erim senin hayatını. Seni parçalar öldürürüm. Allah belanı versin.
Atakan baban ölmüş.
Nasıl ya? Aman Allah'ım.
Kamera şakasıydı.
Ya hiç fark etmemiştim salak.
Gülüşümüz herkese dert olmuş. Doğru yoldayız o zaman. Devam ki.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. It's the number one champion sound. Yeah, Estelle, we about to get down.
Pişti teyar bira dünya xarabe, ah pişti teyar ez.
Help! Wait. Help! Wait. Help! I got supplies.
Sevgiliniz yok diye çok mu üzülüyorsunuz? Beter olun. Hatta besbeter olun. Benim de yok.
Sevdim seni durmaz dilim, benim ay kızım sultanım.
Yeah.
I got supplies.
Check. So bist wie Wonder. Jeden Tag ist jetzt ein Sonntag.
Çöpe atacağım poşete yazık. Bir sigara yakacağım ateşe yazık.